Ay yine çok yoruldum ya. Ay gidip bir kahve içmem lazım. Çiçekleri de suladım. Her şeyi yaptım. Şimdi gideyim şu bahçede bir kahve içeyim. Siz burada oturuyorsunuz değil mi?
Evet.
Ben de bir bahçede kahve içeceğim.
Tamam. Kapısı açık kalmış ama. Kapıyı kapatır mısın?
Aa, tabii ki kapatırım gitmişken. Allah Allah. Bahçenin kapısı. Ah! Bu ne Ada? Mümin. Bahçenin kapısı açık kalmış.
Hı?
İçeri bir inek girmiş. Çabuk koşun.
İnek mi gelmiş? Nerede inek?
İnek girmiş. Tabii bak Ada dur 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 orada evet.
Ya
Baksana Ada.
şehirde ineğin ne işi var canım?
Evet baksana Mümin buraya kadar girmiş inek. Dur anneciğim dur, kocaman bir inek.
Oo, kocaman inek girmiş ada.
Yandakilerin ineği falan olmasın bu?
Olabilir. Bu kimin ineği bu?
Aa Mümin içeriye girmiş bu inek. Kapının orada içeri girdi, gördünüz mü?
Babacığım bu inek nereden gelmiş?
Aman Allah'ım ya.
Ada?
Kapıyı niye açık bıraktınız Mümin siz?
Kapı açık kalmış babacığım. İnek girmiş.
Evet baksanıza. Aa Ada Mümin gel buraya, gel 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 gel, içeri giriyor gel.
İçeri giriyor bak.
Gel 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 gel. Aman Allah'ım ne yapacağız? Ne istiyor bu hayvan Mümin, çok korkunç.
Yemek mi karnı mı aç acaba?
Kocaman bir hayvan niye girdi bu bizim evimize şimdi?
Ada karnı mı acıkmış acaba bu?
Nasıl çıkaracağız biz bunu Mümin?
Baba bunu bırak, ben açmayacağım.
Abur cubur mu verelim?
Evet Mümin, adanın abur cuburlarından ikram edelim. Belki acıktı karnı, ondan mı girdi? Kapıyı da açık buldu.
İnek mi? Yanlış yerdesin.
Müminciğim, Müminciğim gel buraya, geri gel gel gel. Girdi içeri artık, yapacak bir şey yok. Ay ne yapacağız? At bari bir şey yesin, karnı aç belki.
Anneciğim. Al. Al yer misin?
Ay Mümin yemiyor.
Al. Bunu sevmedim.
Ada.
Sevmedim. Mö diyor.
Evet anneciğim ne yapacağız?
Bunu atalım. Bunu yer misin? Bunu.
Yavaş mı?
Mö.
Mümin gelin buraya, çok korkunç.
Bunu da sevmedi.
İçeri girerse ne yapacağız?
Ada gel buraya Ada. Gel içeri giriyor.
Ada.
Baba beni kurtar.
Adayı al Mümin, orada koltukta kaldı çocuk.
Ada gel. Ada çabuk gel. Gel babacığım.
İnekten al babası al.
Gel çabuk gel.
Al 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 al, kaç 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 kaç, orada duruyor. Mümin yukarıya çıkmadan bu ineği buradan göndermemiz lazım. Bak ben sana söyleyeyim.
Ona ben şimdi babacığım senin abur cuburlarından vereceğim.
Bak bu inek yukarı çıkmasın sakın. Ada bekliyordu, korktu. Ada dur anneciğim.
Gel inek.
Mümin dur. Bir dakika Mümin. Kesin yer mi onu, emin misin?
İnek koltuğunun üstüne çıktı.
Yer bunu yer. Bunu verelim mi babacığım?
Ay Ada.
Bunu beğendim.
Ne arıyor bu inek burada?
Bakalım.
Dur Mümin, tek tek at da bari yiyecekse.
Bunu yer mi? Peki. Bir atalım bir deneyelim artık.
E tamam ya, at artık, yapacak bir şey yok, at.
Hadi.
Al ye. Biraz yanına doğru atın bari, yemiyor gibi ya.
İnekçiğim bunlar senin için.
Allah Allah Mümin bu.
Bunu da sevmedi.
Bunu da sevmedi.
Ada ne yapsak ki?
Ne yapacağız Mümin?
Sen bunu seviyor musun?
Seviyorum bunu.
Lezzetli.
Sever mi bunu Ada? Bunu sever mi?
Lezzetli mi?
Bunu sever mi anneciğim inek? Sever mi anneciğim?
Lezzetliyse bir de bunu verelim.
Hadi ver bakalım Mümin, belki gider.
Al bakalım.
Sevmedi.
Mö, burada duruyor Mümin.
Yok, bir şey yok. Kokluyor biraz ama.
Yok bu bunları yemez zaten de yani ne bileyim artık. Ay karnı çok mu aç acaba, ne yapsak? Başka
Kokladı ama sevmedi.
Çok karnım acıktı.
kaldı mı Mümin adanın ıbır cıbırlı? Var mı bir şeyler?
Anne çok karnım
Şu var.
Çok mu karnı acıkmış anneciğim?
Bir de şunu vereyim babacığım.
Ada bunu atarsak gider mi sence?
Bunu atayım.
Bunu beğen. Sever mi Ada? Beğenir mi? Bakalım.
Bu Adanın en sevdiği çikolatalardan.
Bakalım.
Bakalım inek yiyecek mi?
Gidiyor, yanına geliyor.
Al, al bakalım. Yaklaşıyor gibi bak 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 bak. Bunu yiyecek galiba Mümin işte. Bunu seviyor galiba. Ama yo, yaklaş.
Yaklaşıyor gibi kokluyor.
Kokluyor, yemiyor bu bunu Mümin. Bu ne yapıyor bu hayvan bu? Ya inekler ne sever Ada biliyor musun? Dur Ada inek ne sever?
Süt.
Süt mü sever?
Süt mü? Evet.
Allah Allah.
Ama bir bak burada elinde bir tane daha.
Dolapta en son çare dolaptaki sütü veririz artık.
Baba süt süt.
O tarafa baba geçmesin anneciğim dur.
Ben geçmiyorum babacığım.
Bunlardan versin. En son olmazsa sütü versin.
Şundan bir tane daha vereyim. Al bakalım böyle.
At bakalım.
Bunu da ye.
Baba bu sevgili süt istiyorum.
Allah Allah.
Yaklaşıyor mu?
Baba süt ver.
Evet Mümin bunların hepsini kokluyor gibi bu hayvan. Niye böyle ya? Yalnız çok kocaman. Lütfen yukarı çıkmadan bunu gönderelim. Çok korkuyorum Ada.
Aa, Ada bunu yemedi babacığım.
Ada bunu da yemedi anneciğim ya.
Ya inekler ne yer acaba? İnternetten bakalım mı, araştıralım mı?
Araştırsak mı acaba? Ot yer ya, ot yer.
Bakalım. Ot yer, evet ot.
Ama evde ot da yok ya.
Ot da yok ki babacığım.
Allah'ım yarabbim.
Aa ya.
Mümin başka bir şey daha ver, ver.
Ot yok, ot yok.
Süt ver anne süt süt.
Ver şu abur cuburlardan verin ya.
Ben süt istiyorum süt.
Süt mü istiyor?
Şundan bir tane daha verelim mi? Bence bunu sevebilir adam.
Bunu sevebilir gibi. Verin bakalım. Bütün adanın abur cuburlarını verdik artık inek. Ye artık git lütfen ya.
Sevmedi.
Ay ne yapacağız Ada? Sevmedi bunu da Ada, ne yapacağız? Ya yukarı çıkarsa biz onu indiremeyiz.
Anne süt istiyorum anne bana doğru ver.
Sana doğru geliyorum anneciğim.
Anne süt. Süt anne gerekiyor süt.
Süt gerekiyor diyor Mümin.
Süt mü vermemiz gerekiyor babacığım?
Süt vermem.
Ay Mümin bir şey söyleyeceğim. Yukarı çıkarsa hiç indiremeyiz biz bunu.
Evet, yukarı çıkmasın.
Yok yok yukarı çıkmasın sakın.
Orada kalsın, dur. Ben şöyle geçeyim.
Ay dur dur Mümin sen yanından geçen korkmuyor musun? Yavaş yavaş yavaş. Ay, Mümin'e doğru gelirse ne olacak? Mümin dolaptan süt alacak şimdi. Adanın dediğini dinliyor babası. Ada kesin gider mi anneciğim bu sefer sütle? Gider mi?
Sütle gider.
Gider mi diyorsun sen?
Gider diyorum.
Ay hadi bakalım Ada, çok korkunç anneciğim.
Sütü içer gider.
Dur baban aldı anneciğim dur. Mümin dur yaklaşma çok Mümin.
Gel süt. Süt.
Dur bir de teper bu hayvan, büyük bir hayvan. Sütü gösteriyorsun bak biraz geri adım atmadı sanki.
Sever misin? Bize bakıyor, bize bakıyor ama şu an.
Bakıyor bakıyor evet Mümin. Fark ettim.
Hadi yürü, yürü dışarı doğru.
Hadi Mümin bir dakika dur geri gitsin. Sen onu bence sütle beraber dışarı çıkar. Yoksa biz bundan kurtuluruz.
Öyle yapacağım. Hadi.
Dur Mümin biraz geri geri gidiyor gibi.
Evet.
Dur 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 dur.
Hadi, hadi.
Süt işe yarayacak gibi Mümin.
Süt vereceğim, hadi.
Baba benim yanıma gel.
Dur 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 dur. Dur dur Ada. Kış bahçesine çıktı anneciğim.
Dur, dur, dur.
Dur baban çıkarmaya başarıyor gibi.
Çıktı. Ada dur bir saniye babacığım.
Dur anneciğim dur.
Dışarı çıktı.
Dur dur dur. Bir dakika Mümin. Ada çok heyecanlıyız anneciğim. Çıkacak mı sence? Çıkacak mı? Sen çok korktun anneciğim orada kaldın.
Çıkacak.
Dur bakalım baba çıkarabilecek mi onu?
Süt vereceğim. Çıkıyor, çıkıyor. Çabuk gel.
Çıkıyor mu Mümin?
Gel, süt vereceğim.
Evet Mümin. Bak Mümin bahçeye doğru sütü at.
Bakın çıkıyor, çıkıyor.
Sonra da kapıyı hemen hızlıca kapat ona. Tamam mı?
Ya.
Ada da geldi. Çıktı geri geri. Attı sütü.
Ada çıktı.
Evet içiyor galiba sütü.
Çıktı, çıktı. Kapatıyorum kapıyı hemen.
Çıktı çıktı.
Gitti.
Ada dur.
Evet anneciğim gel.
Gitti.
Süt istiyormuş adacığım.
Perdeyi de çek Mümin, perdeyi de çek gitsin oradan. Birazdan bakarsın kontrol edersin gitti mi diye.
Çektim oğlum. Çektim.
Ada gitti galiba, Ada yaşasın, kurtulduk inekten.
Gitti.
Bir daha kapıyı açık bırakmayın ya.
Allah inekten kurtardı. Nereden geldi bu inek?
Çok korktum biliyor musun?
Kimin ineği bu?
Ay yandaki komşuların ineği
Göremedik kimseyi.
Bu komşuların evi.
olmasın bu? Bak bakalım Mümin gitmiş mi, aç bakalım.
Evet gitmiş.
Gitti mi aç bakalım.
Yok. Sütü içmiş bak kutusunu da orada bırakmış.
Bak ya sütün kutusunu da bırakmış.
Tamam sütü içmiş.
Neyse artık onu alır atarız biz.
Tamam.
Gitti arkadaşlar, yok. Gitmiş işte, çok güzel. Kurtulduk. Aman bir daha bu kapıyı açık bırakmayalım Mümin, tamam mı?
Evet.
Ada yaşasın, kurtulduk anneciğim yukarı çıkmadan. Yaşasın.